Gecenin karanlığında eski bir eczanenin loş ışıkları altında köpüren iki sır dolu iksir, Pepsi ve Coca-Cola. Yüzyılı aşkın süredir dünyayı fetheden bu kolalı içecekler sanki aynı kaderi paylaşıyormuş gibi görünse de gerçekte birbirinden ayrı birer efsane. Peki bu iki dev içecek gerçekten aynı mı? Yoksa tatlarının, üreticilerinin ve üretim süreçlerinin ardında gizemli farklar mı saklı? Pepsi ve Coca-Cola. Tarihçe ve kökenler. Pepsi ve Coca-Cola, gazlı içecek dünyasının iki devi olarak 19. yüzyılın sonlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıktı ve o günden beri birbiriyle amansız bir rekabete girişti. Her ikisinin de kökeni eczanelerde başlayan mütevazı bir hikayeye dayanıyor ancak yolları zamanla ayrıldı. Coca-Cola, 1886 yılında Atlanta'da eczacı John Stith Pemberton tarafından icat edildi. Başlangıçta bir baş ağrısı ilacı olarak tasarlanan bu içecek, kokain, koka yaprağından ve kafeinle dolu bir formülle piyasaya sürüldü. Tabii ki modern formülde kokain yok. Pemberton'un buluşu 1982'de Asa Griggs Candler tarafından satın alındı ve The Coca-Cola Company kuruldu. İkonik kavisli şişesi 1915 ve Mutluluğu Paylaş temalı reklamlarıyla Coca-Cola, nostalji ve evrensel bir marka kimliğiyle özdeşleşti. 2024 verilerine göre küresel pazar payında lider konumda %43.7. Pepsi, 1893'te Kuzey Carolina'da eczacı Caleb Bradham tarafından Brad's Drink adıyla yaratıldı. 1898'de Pepsi Cola adını aldı ve 1902'de resmi bir şirket oldu. Büyük buhran sırasında 1930'lar iki katı kadarını 5 sente sloganıyla uygun fiyatlı bir alternatif olarak popülerlik kazandı. 1965'te Frito-Lay ile birleşerek PepsiCo Inc. haline geldi ve içeceklerin ötesine atıştırmalık sektörüne adım attı. Pazar payı Coca-Cola'nın gerisinde kalsa da %24.1'dir, özellikle genç nesillere hitap eden dinamik imajıyla güçlü. Üretici ve sahiplik yapısı, ayrı devler. Pepsi ve Coca-Cola'nın aynı şirkete ait olduğu yönünde yaygın bir yanılgı var ancak bu doğru değil. İkisi de ayrı halka açık şirketler tarafından yönetiliyor ve sahiplik yapıları bağımsız. Coca-Cola'nın üreticisi ve sahibi The Coca-Cola Company, NYSE, KO, Atlanta merkezli bir içecek devi. Şirket yalnızca içecek konsantreleri, şurup üretir ve bunları dünya çapında bağımsız şişeleme ortaklarına satar. Hisseleri halka açık, en büyük hissedarlar arasında Vanguard Group %8,5'u, BlackRock %6,5 ve State Street %4 gibi kurumsal yatırımcılar yer alıyor. CEO James Quincey 2017'den beri liderlik yapıyor. Şirketin 2025 piyasa değeri yaklaşık 300 milyar dolar ve tamamen içecek odaklı bir portföy sunuyor. Pepsi'nin üreticisi ve sahibi. PepsiCo, New York merkezli bir gıda ve içecek holdingi.
Pepsi, PepsiCo'nun amiral gemisi ürünü ancak Lay's, Doritos ve Quaker gibi atıştırmalık markalarıyla da tanınıyor. Hisseleri yine halka açık, Vanguard %9, BlackRock %7,5 ve State Street %4 başlıca hissedarlar. Ramon Laguarta 2018'den beri görevde. PepsiCo'nun 2025 piyasa değeri 250 milyar dolar civarında ve 2023 net geliri 91 milyar dolar, Coca-Cola'nın 45 milyar dolarına karşı daha yüksek. Çünkü gıda ve içecek kombinasyonu sunuyor. Her iki şirket de aynı büyük yatırım fonları tarafından desteklense de bu onları aynı sahip yapmaz. Yönetim kurulları ve stratejileri tamamen ayrıdır ve rekabetleri gerçektir. İş modelleri ve stratejiler, odak vesaire çeşitlilik. Coca-Cola sadece içecek odaklı, karbonatlı içecekler %63, su, meyve suyu, Fanta, Sprite ve spor içecekleri. Pazarlama, mutluluk ve nostalji temalı Noel kamyonları, kutup ayısı. Fiyatlandırma rakip odaklı, küresel erişimde lider, özellikle Avrupa ve Afrika'da güçlü. 2025'te hisse performansı stabil, kar marjı %30'un üzerinde. PepsiCo, içecek %40 ve atıştırmalık %60 kombinasyonu. Gençlere hitap eden dinamik kampanyalar, Pepsi Challenge, pop yıldızları sponsorlukları ve talep bazlı fiyatlandırma. ABD'de gıda satışları baskın ancak 2025'te atıştırmalık talebi yavaşladı. Çeşitlilik büyüme avantajı sağlıyor. Her ikisi de düşük şekerli ürünlere Coke Zero, Pepsi Max ve çevre dostu ambalajlara yöneliyor. Pazar payı ve rekabet. Efsanevi çekişme 2025'te Coca-Cola küresel pazarın %48'ini, Pepsi %24'ünü elinde tutuyor. Rekabet, 1985'teki New Coke fiyaskosundan Pepsi'nin Coca-Cola açık ara önde olması büyük ölçüde payını korumasına neden oluyor. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.